Ama bir hemen konuşalım dediğimiz ve manşete çektiğimiz konu virüs mutasyona uğradı. Mutasyonla birlikte daha fazla bir yaygınlık içinde ama bu yaygınlığa bakmadan biz daha fazla kalabalıklar içinde maalesef yer alabiliyoruz. Burada dikkat etmemiz gerekiyor. Hem tabloya biraz daha detaylı bakalım hem de uyarılar var uzmanlardan, onları sizinle paylaşalım.
Ağır hasta oranı yüzde yetmiş altı oranında ağır hasta sayısı arttı. bir Mart'tan bir Nisan'a. Vaka sayımız dörde katladı. Biz zaten şu anda kötü duruma geldik. Salgındaki bütün parametreler kötüye gidiyor. Şu anda bu durumdayız.
Vaka sayısı bir Mart'ta on binin altındaydı. Normalleşme adımlarıyla mutasyonun yayılmasıyla bir Nisan'da kırk bini aştı. Son yirmi dört saatte ise kırk iki bin üç yüz sekiz yeni vaka tespit edildi. yüz yetmiş dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. Uzmanlar hem tedbirleri yetersiz buluyor hem de Sağlık Bakanlığı'nın detaylı veri açıklamadığını söylüyor. Belirsizlik dönemindeyiz diyor. Oysa mutasyonun gidişatına göre önlem alınması şart.
yirmi beş Ekim'den bu yana Türkiye'de ne vakaların ne ölümlerin yaşları, cinsleri vesaireleri, bölgesel dağılımları açıklanmıyor. Bu açıdan da e, hani yeni bir belirsizlik dönemine hep beraber girdiğimizi söyleyebiliriz.
Halk sağlığı uzmanı Cavit Işık Yavuz'a göre vaka sayılarının iki haftada iki katına çıkması mevcut tedbirlerin yetmediğinin kanıtı. Üstelik vaka sayısı çok daha fazla olabilir. Çünkü on dokuz bölgede kapanma uygulamasına rağmen Fransa'nın vaka sayısı bir günde iki katına çıktı. Benzer mutasyon şartlarında kapanma tedbiri almayan Türkiye'deki günlük artışlarsa sınırlı.
Türkiye'de biz vaka başına düşen test miktarında aslında düşük sayılardayız. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki sizin öyle bir test politikanız olmalı ki bir pozitif vakaya karşı on tane negatif bulabilecek sayıda test yapmalısınız. Yani bu vaka başına düşen test sayınız on olmalı. Bizim sayımız şu anda yedi sekiz aralığında.
Yani daha fazla test yapılabilse vaka sayısı daha da yüksek çıkacak Yavuz'a göre. Ancak zaten mevcut tabloda yeni tedbirler için yeterli.
Bilim bize bunu söylüyor. Salgın eğer belli bir artışa geçtiyse ciddi toplumsal hareket kısıtlama önlemleri getirilmesi gerekir. Bu zamanlaması da çok önemli. Yani siz eğer vaktinde bu önlemleri alıp bu salgının hızını kesmezseniz bir süre sonra hangi önlemi alırsanız alın çok düşük düzeyde kontrol edebilirsiniz.